Buradan yapalım mı bir yayın?
Yayındayız.
Can, şey yayındaysa da can, şey.
Yayındayız.
Ha, yayında mı? Değerli Ataşehirliler, bugün Ataşehir'den Ferhatpaşa mahallemizden Kayışdağ Ormanı'na giriş yapan bölgeden size sesleniyoruz. Çevre haftamız başlıyor. Çevre duyarlılığıyla ormanımızda temizlik yapıyoruz. Burada farklı farklı ekiplere ayrıldık. Herkes ormanın bir köşesinde pet şişeleri, geri dönüşümü zor olan atıkları topluyor. Amacımız gelecek nesillere çok daha güzel ormanlar bırakmak, akciğerimiz olan ormanlarımızı korumak. Ataşehir'de çok şanslıyız. Hemen kıyımızda Kayışdağ Ormanımız var. Bu ormana sahip çıkmak bütün Ataşehirlerin görevi. Ama on yedi mahallemizde çevre duyarlılığı, özellikle geri dönüşüm konusundaki hassasiyetiniz gelecek nesillere bırakacağımız en önemli miraslardan biri. Bu duyarlılıkla bugün burada olan bütün komşularıma çok teşekkür ediyorum. Gençler var aramızda. Çevreye duyarlı olan çocuklar var aramızda. İleri yaştaki büyüklerimiz erinmeden gelmişler. Güneşin altında bizle birlikte temizlik çalışmalarına katkı sunuyorlar. Bütün duyarlı Ataşehirlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki etkinliğimizde daha kalabalık olacağımıza eminim. Ama en önemlisi evimizden başlayarak çevreye duyarlı olmak, çöplerimizi ayrıştırarak çöp kutularına atmak. Böylece çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğine katkı sunmak en önemli görevlerimizden biri. Yarın Amfili Park'ta çevre etkinliklerimiz devam ediyor olacak. Atatürk Mahallesi'nde Amfili Park'a hepinizi davet ediyoruz. Amacımız Ataşehir'in daha yeşil olması, yeşilinin artarak çoğalması Ataşehir'imizin. Böylece bütün Ataşehirlerin Ferhatpaşa'dan Örnek Mahallesi'ne nefes alması, yeşille buluşması ve daha huzurlu ortamlarda buluşması. Bütün motivasyonumuz hafta sonu demeden, hafta içi her gün dahil olmak üzere çalışmamızın sebebi Ataşehir'imizi daha güzel yapabilmek, çocuklarımız için, gençlerimiz için daha yaşanabilir yapabilmek, ileri yaştaki büyüklerimiz için de huzur içinde yaşayacakları bir ortamı hazırlayabilmek. Hepinize Kayış Dağı'ndan, Ferhatpaşa mahallemizden selamlar, sevgiler sunuyorum.
Bravo başkan.
Pandemide ben çok giriyordum burada. O bir kere Bursa görünüyor dediler ya İstanbul'dan. Biz orada bir şey gördük. O kadar temizlenmiş ki şeyle etkisiyle, pandeminin etkisiyle alakası, egzoz yok, bir şey yok falan. Ee, sonradan geldik, biz bura neresi diye tartışıyorduk arkadaşlarla, bir kan vardı birkaç kişi. Sonra bir şey yaptılar ortaya, Bursa göründü İstanbul'dan diye ama gerçekten orası Bursa mıydı bilmiyorum. Ama onu, onu gören, görenlerle gördüm yani.
Yalova'dır başkanım. Ya, Yalova. Yalova.
O biraz abartı olabilir ama.
Ya, Yalova orası.
Ya, yani.
Tepeler zaten Yalova, İzmit tepeleri falan. Evet başkanım, elinize ayağınıza.
İznik'te Bursa sayılır abi.
Bursa mı Yalova?
Şey var, Bursa.
Baksana abi sen oraya bak ya. Öyle mi?
Tamam oradan İsmail abi oraya kadar yaparız. Gelin bir fotoğraf çekelim, fotoğraf.
Kız kablo düşüyor. Al şunu.
Ağzını bağlayalım artık.
Düşüyor düşüyor yere. Şöyle alalım, şöyle koyalım.
Dönüşte de biraz toplarız abi.